Sakarya'nın Kaynarca ilçesinde meydana gelen olayda belediyeye ait şantiyede iş makinesi operatörlüğü yapan Yakup Y'nin yediği tatlı nefes borusuna kaçtı. Nefes almakta zorlanan vatandaşın yardımına ambulans şoförü olan arkadaşı Orkun Akbaş yetişti. Akbaş nefes almakta güçlük çektiğini gördüğü arkadaşı Yakup Y'ye Heimlich manevrası uygulayarak yiyeceğin soluk borusundan çıkmasına yardımcı oldu. Meydana gelen olay anı ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Hah, çıktı. Çı- aldın değil mi nefes burada? Çıktı.
Aynen. Orkun abi iyi iş yaptı ya vallahi.
Mekan bana bırak falan dedi de.
Buradan dışarı çıkıyoruz.